Söyle bekle bekle. Söyle bekle.
Bekle dayı bekle.
Olduğumuz bu yolda huzurlu ve güvenli Midyat için memleketimizi Allah'ın izniyle hak ettiği yere getireceğiz. Biz her zaman halkın yanında olacağız. Sizlerin desteğiyle bunları hep birlikte aşacağız. Bizim belediyecilik anlayışımızda yolsuzluğun ve rüşvetin olmayacağı bir dönem olacak. Allah'ın izniyle 72 mahallemize adil, eşit hizmet edeceğiz inşallah. Son olarak şunu belirtmek isterim ki, ağa babası değil, hizmetkarı olmaya gönül verdiğimiz Midyat'ımıza daha aydınlık yarınları taşımak için çıktığımız bu yolda sizlerin desteğiyle her zaman dik durduk, dik durmaya devam edeceğiz. Çünkü huzurlu ve güvenli Midyat bizimle olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Değerli Midyatlı hemşehrilerimiz, HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayı Sayın Adnan Bozkurt sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Değerli Midyatlı hemşehrilerimiz, HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayı Sayın Adnan Bozkurt sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Değerli Midyatlı hemşehrilerimiz, HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayı Sayın Adnan Bozkurt sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Değerli Midyatlı hemşehrilerimiz, HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayı Sayın Adnan Bozkurt sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Git git yolu git.
HÜDA PAR Midyat Belediye
Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt, değerli Acırlı halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Bizim belediyecilik anlayışımızda yolsuzluğun ve rüşvetin olmayacağı bir dönem olacak. Biz Allah'ın izniyle hep birlikte, halkımızla birlikte 72 mahallemize adil ve eşit hizmet edeceğiz. Son olarak şunu belirtmek isterim ki, ağa babası değil, hizmetkarı olmaya gönül verdiğimiz Midyat'ımıza daha aydınlık yarınlara taşımak için çıktığımız bu yolda sizlerin desteğiyle her zaman dik durduk, dik durmaya devam edeceğiz. Çünkü huzurlu ve güvenli Midyat bizimle olur. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Huzurlu ve güvenli şehirler bizimle olur. HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayı Adnan Bozkurt. Siz değerli Çavuşlu halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyor. HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt.
في غير من الاطفالات.
أكثر من شو يصبح ما لقيتوا فيها اطفالات.
شو العجب برك ما طلع كيف بين العربات.
Hür davamızın Midyat Belediye Başkan adayı Sayın Adnan Bozkurt.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli Çavuşlulu hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Dürüst belediyecilik, gerçek hizmet anlayışıyla çıkmış olduğumuz bu yolda huzurlu ve güvenli Midyat için memleketimizi hak ettiği yere getireceğiz Allah'ın izniyle. Biz her zaman halkımızın yanında olacağız. Sorunlarınızı, dertlerinizi sizlerden dinleyeceğiz. Sizlerin desteğiyle bunları hep birlikte aşacağız. Bizim belediyecilik anlayışımızda rüşvetin olmadığı, yolsuzluğun olmadığı olacaktır. Biz Allah'ın izniyle sizlerle birlikte 72 mahallemize eşit ve adil hizmet sözü verdik. Allah'ın izniyle Midyat halkıyla birlikte bu sözü verdik. 72 mahallemize çok güzel hizmetler edeceğiz inşallah. Şunu belirtmek isterim ki ağa babası değil hizmetkarı olmaya gönül verdiğimiz Midyat'a daha aydınlık yarınlara taşımak için çıktığımız bu yolda sizlerin desteğiyle her zaman dik durduk, dik durmaya devam edeceğiz. Çünkü huzurlu ve güvenli Midyat bizimle olur. Allah'a emanet olun, saygılarımı sunarım. Esselamu Aleyküm. Teşekkür ediyorum.
Umudumuz HÜDA PAR, onurumuz HÜDA PAR.
Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt sizleri Çavuşlu halkını saygı ve sevgiyle selamlıyor.
HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt siz değerli Şenköy halkını saygı ve sevgiyle selamlıyor. HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt siz değerli Şenköy halkını saygı ve sevgiyle selamlıyor. HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt siz değerli Şenköy halkını saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Tercihimiz Hüdapar, doğrusu Hüdapar.
HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Adnan Bozkurt.
Çok kıymetli hemşerilerim, Şenköylü kardeşlerim, ağabeylerim, yol arkadaşlarım, beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Dürüst belediyecilik, gerçek hizmet anlayışıyla çıkmış olduğumuz bu yolda huzurlu ve güvenli Midyat için memleketimizi Allah'ın izniyle sizlerle birlikte hak ettiği yere getireceğiz inşallah. Biz her zaman halkın yanında olacağız. Sorunlarınızı, dertlerinizi sizlerden dinleyeceğiz. Sizlerin desteğiyle bunları hep birlikte aşacağız. Bizim belediyecilik anlayışımızda yolsuzluğun ve rüşvetin olmayacağı bir dönem olacaktır inşallah.
Alo, bu tarafa, bu tarafa.
Biz Allah'ın izniyle sizlerle birlikte 72 mahallemize eşit ve adil şekilde hizmet edeceğimize söz veriyoruz.
Alo. Bu tarafa çeksin o.
Şunu belirtmek isterim ki ağ babası değil hizmetkarı olmaya gönül verdiğimiz Midyat'ımıza daha aydınlık yarınlara taşımak için çıktığımız bu yolda sizlerin desteğiyle dik durduk, dik durmaya devam edeceğiz. Çünkü huzurlu ve güvenli Midyat bizimle olur. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
لنا نور البناية ما في لنورها أبدا سواها. أهلا بكم حزب الرضا مرحبا، ما في لنورها أبدا سواها. أهلا بكم الهدى مرحبا.
Huzurlu ve
أنتم في خدمة الحق والإنسان، أنتم رجال طارقكم إحسان، أنتم ما في الإخوة والإيمان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا، مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا.
Adayımız Sayın Adnan Bozkurt, Belediye Başkan adayımız Şenköy halkını saygı ve sevgiyle selamlıyor.
جئتم بنا بالحرية والنجاة، بالاستقرار بالعزة بالحياة. جئتم بنا بالحرية والنجاة، بالاستقرار بالعزة بالحياة.
HÜDA PAR Adnan Bozkurt, siz değerli Midyatlı hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyor.
قولكم صديق كل تحية. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. قولكم صديق كل تحية. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا.
HÜDA PAR Midyat Belediye Başkan adayımız Sayın Adnan Bozkurt, siz değerli Midyatlı hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyor.
أمان المستضعفين أنتم إخوان، سراج المظلومين في أي زمان، تقولون الحق كل مكان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا، مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا، مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. يا إلهي انصر حزب الهداية، نصرا وضيحا عزيزا أولايا. يا إلهي انصر حزب الهداية، نصرا وضيحا عزيزا أولايا. بيدك الانتصار والعناية، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. بيدك الانتصار والعناية، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. نحن معكم يا رجال الكرام، في البر والبحر في كل مكان، نصر الله معكم يا إخوان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا.
Huzurlu ve güvenli şehirler bizimle olur. Bu sefer HÜDA PAR.